Hakka gidelim, cemali bakemale seyredelim de ekleyeyim de iş yolda yaya kalmasın. Allah-u Teala bir savaştan bahsediyor. Savaş ya işte bildiğiniz, yaralanmış, kimileri şehit düşmüş. Eski savaşta da bir acayipti arkadaş. Şimdi böyle attığı bomba öldürüyor, parçalıyor. Ama eski savaş çuuu diye bir ok geliyor, gözüne giriyor. O zaman narkoz yok, bu kadar tıp teknolojisi gelişmemiş. Gözüne giren ok öbür taraftan çeksen olmaz, yarıda kalmış. Beri çeksen böyle ters bir olta şeyi gibi parçalayarak çıkartıyor. Kılıç kesiyor, gürzler kafayı dağıtıyor, kargı giriyor, deşiyor falan. Çok zor savaşlar. Böyle bir savaşta Allah diyor ki İnna Allaha yuhibbu'llezine yuqatilune fi sebili saffen keennehum bunyanun marsus. Ben adıma savaşan, Allah için cihad eden insanlardan bir saf vaziyetinde düzgün programlı bilinçli, daha önemlisi keennehum bunyanun marsus. Peygamberimiz bu örneği şöyle vermiş. Elini ters çevirir. Tamam mı? Yani şöyle diyelim biz, elinizi böyle yaptığınız zaman şu et parçalarını conta kabul edin, conta. Tamam mı? Şu kemikleri metal veyahut da odun veya kemik işte ya. Şimdi siz böyle yaptığınız zaman buradan su da sızar, hava da sızar. Fakat şu et parçaları böyle bu araya girdiği zaman ne oluyor şimdi? Bu et parçaları conta gibi metal şeyleri sıkıştırdığın zaman boruları veyahut da ben ne bileyim evdeki çeşmeler, şunları bunları, oradan su bile sızmaz artık. Eskiden böyle basit kenevirler olur, şimdi daha modern oldu. Allah buyuruyor ki benim adıma savaşırken kaç kelle aldın diye ona bakmıyorum ben. Ne kadar canın yandı, ne kadar susuz kaldın, aç kaldın ona bakmıyorum ben. Savaştır. Bazen sen, bazen onlardan gider. Bazen onlar yarar, bazen sen yaralanırsın. Bu cephe burası. Ben şuna bakıyorum diyor. Birlikte savaştığın, omuz omuza verdiğin kardeşlerin safta omuz omuza, Kabe'de sürtünerek, bayramda karşı karşıya gelerek, beraber aynı yerde zikrederek, mukabelede Kur'an okuyarak, aynı sofrada niyet ettim. Ya Rabbi senin için tuttuğum oruç diye müşterek oruç açarak ibadetleri çoğaltıyorum şimdi. Cephe bir ibadet. Onu teksir ediyorum. Birlikte aynı oluşumları yaşadığınız insanlarla aranızdan su sızmayan türden bir kardeşlik yaşayan insanları severim ben.
Yani Allah şu kadar rekat kıldın, şu kadar bol zikrettin, şu kadar hatim indirdin, şu kadar sohbet vaaz yaptın, tebrik eder. Bunların hepsinin arkadaşlar değerlendirmesinin şartı diğer Müslüman kardeşlerinizle aranızdan suyun ve havanın sızmayacağı kadar bir samimiyet, bir kardeşliktir. Canlandırayım. Bu böyle bir hamur bir bilgi oldu. Bunu netleştirelim. Gidelim, ilk harbimiz hangisi? Peygamberimizin komutası ilk gazamız, ilk harbimiz hangisi? Bedir. Bedir nereden çıktı arkadaşlar? Hangi taraftan çıktı Bedir sesi? İlk Bedir diyen kim burada? Eğer kaleciliği becerirsen senin. Yoksa geri alırım bak. Bismillah. Tamam. Bedir. Müslümanların ilk savaş tecrübesi. Peygamberimiz ilk defa kılıç eline almış. Heyecanlı bir savaş. Neyse. Allah'ın izniyle savaşken problem olmamış. Ben şehit olacağım, ben şehit olacağım. Arazi olan hiç yok. Arazi olan hiç yok. Herkes şehadete endeksli. Peygamberimiz şu kadar sene onları 624 müydü? 622'de göçtük. 610'da Kur'an indi. 15 sene Peygamberimiz onları doldura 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 Allah için patlayacak hale gelmişler zaten. Hazırlar. Savaşta bir problem yok. Savaş bitti. Savaş gelirlerine ganimet diyoruz biz. Ne bileyim at geldi, bir gelir kaynağı, at tuttu, bir tane at yakaladık, deve yakaladık, kumaşı vardır, silahı vardır veya savaşta adamın cebinde parası varsa parası vardır, altın, gümüş takıları varsa vesaire. Bunlar toplanır. Mübarek peygamberimizin komutasındaysa peygamberimiz, ondan sonra en üst düzey kimse o uygun bir şekilde taksim eder. Fakat bu savaştan sonraki gelir anlamına gelen nefil, enfal de denilen ganimetin taksimiyle alakalı bir boşluk var. Allah bir ayet, bir kural, bir yasa indirmediği için o boşluktan ötürü o bir kaos olmuş işte ya. Birisi tutmuş, bu benim demiş. O biri devenin yularını tutmuş, bu benim demiş. Bu kargaşa sırasında bir arbede çıkmış. Bu arbedeyi şeytan da pompalamış mı? Pompalamış. Şeytan acayiptir. Teşebbüs noktasında engeller. Engelleyemezse ibadet ve hizmeti yaparken canınıza okur. Durduramazsa yaptıktan sonra iptal ettirir.
Savaşın sürecek. Koruyacaksınız. Yuhafizun var Kur'an'da, amellerinizi muhafaza edeceksiniz. Mesela ben reisin gıybetini yapsam, burayla alakalı bir eleştiriyi odasına çekip yüzüne delikanlıca ve üzmeden, ezmeden, hakaretsiz bir Müslüman samimiyetinin dozuyla söylemek yerine gittikten sonra göndersen, o şahıs da duysa, üzülse, benim şu sağ taraftaki birikimlerime Allah bir kanal açar, online'a ona kaydırır hesapları. Bak kaydı işte, benim şu konuşmam bitti. Benim konuşmama el koydu. Hayatta vaaz etmek nedir bilmez. Hoş geldiniz muhteremler. Kur'an okuma kampanyamız başlamıştır kardeşler. Aidatlar, vatandaşlar, iyi günler, bay diyecek kadar bir birikimi var diyelim. Ben senelerin 35 yıldır bülbülünü yapıyorum. Bir gıybet gibi onun üzüleceği, arkasından dürtü hançerini sapladığım için delikanlı Müslüman kimliğine yakışmayan bir edepsizliğimden dolayı benim yıllarımı verdiğim çalışmam kaydı gitti onun hesabına. Tık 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 hesaplar arasında kayma oluyor. Koruyacaksınız. Kimse kimsenin hamallığını yapmaz. Sevabınız cebinizde kalsın, günahınızı da Allah affetsin. Sevabı cebinizde kalsın. Önemli bir olay. Sahabe-i kiram tam kaybetmek üzere arkadaşlar, o kaosu, bir kargaşa, bir kanun boşluğu. Bu saat doğru mu arkadaşlar? Ben kaçta başladım, özür dilerim. Yani biz 10'da mı anlaşmıştık? Tamam. Saat 10, vaaza son. Tamam. Bizim çocuk hafızlığa gidiyor. Allah'a şükür. Evinde iki tane çocuk var. İkisi hafız oldu. Arkadaşlar yetmiyormuş gibi ya. Bir gelin geldi, o da hafız geldi. Elhamdülillah. Darısı torunlarımızın başına. Allah size de nasip etsin. Çocuk Kur'an kursuna gidiyor, medreseye gidiyor daha doğrusu. Yavrum medresede hayat nasıl diyorum, ben hiç medrese yaşamadım. Çok merak ediyorum. Medrese hayatı yaşamadım. Yani normal okullarda okudum. Üzülüyorum, keşke diyorum çekirdekten böyle bir dolduktan sonra dışarıdan diploma alsaydım gibi hayalim de bu. Baba diyor, bizim medreselerde prensip saat 10 yatağa kon. Sonra yavrum saat 3 yataktan uç. Teheccüd, ders, atışlara geçiyorlar. Daha sonra hafızsa ve gâlükûniye çöküyorlar. Böyle harıl harıl. Pekala yavrum, hafta sonu niye böyle olmuyor? Oo baba, hafta sonu saat 1 istersen yatağa gir. Eve gelirler ya. Sabah ne uçmak? Teslim. İstediğin kadar öğleye kadar yat. Namazı kıl, yine kaldığı yerden uyku mesaisen devam.
Şimdi şunu vurgulamaya çalışıyorum bakın. O mübarekler aralarında bir kanun boşluğundan yasal bir açık var. Herkes aldığını kendisinin zannediyor. İster istemez o arada bir arbede oluyor ya işte. Hatta silah diyecek hale geliyorlar. Müslümanlar ha! Silah diyecek hale geliyorlar. Olay Peygamberimize aksedince koşa koşa geliyor. Ensar'ı yatıştırıyor, muhacir yatıştırıyor. Zaten Peygamberimiz gelirken de Cebrail geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Yes'elûneke anil enfâl, kulil enfâlu lillâhi ve'r-rasûl, fettekullâhe ve aslihû zâte beynikum ayeti geliyor. Sana savaş sonrası gelirlerin nasıl dağıtılacağını soruyorlar ya Muhammed. De ki o konu Allah ve Resulünedir. Sonra humus olan ayetler tamamlıyor onu. Allahu Teala buyuruyor ki Peygamberimiz yatıştırdığını söyledim. Herkes böyle bir kendisine geldi. Ya ne yaptık estağfurullah falan dediler. O sakinleşmenin peşinden ayetin devamı şu. Fettekullâhe ve aslihû zâte beynikum. Ey Bedrin yiğitleri! Hurma gölgelerinden ayrıldınız, sıcak yatakları bıraktınız. Can kaygısı taşımadan çok memnunum sizden, ölümüne bir gaza, bir savaş yaptınız. Çok memnunum. Ama Allah'tan korkun. Bundan daha önemlisi var. Nedir? وَأَصْلِحُوا ذَاتَ بَيْنِكُمْ. Aranızı düzeltin. Ya ben gaziyim, ben mücahidim, ben gece kuşuyum, ben bu kadar hacıyım, hocayım, bu kadar tesettürlüyüm, bu kadar efendim hayır sanat. Elimden avucumdan ilişkiler yumağınız bozuksa onların çok faydasını görmeyeceksiniz. Ben size bir tablo çizeyim. Şöyle bir tablo çizeyim arkadaşlar. Diyelim şu kırmızı bayrak benim tarlam olsun. Kırmızı bayrağın olduğu yer tarla. Ben de çok mücahidim. Savaştan yeni gelmişim. Alnım terli, yaralı, çizeyim. Bu arkadaşlar burada tarla var. Burada tarla var. Burada tarla var. Her taraf tarla. Bir hadis-i şerifin canlısını anlatıyorum. Mübarek Peygamberimiz buyuruyor ki tam buradan da su çıktı. Benim tarlamın üstünde su çıktı. Bu su veya bir su kanalı açılacak. Bir kanalet var. DSİ kendi kanalet açacak. Buradan bu kanal benim tarlamı yarayacak ki aşağıdaki tarlalara gitsin. Başka türlü gidemez. Şuradan çıkıyor. Buradaki tarlaya, buradaki tarlaya, alttaki tarlalara kanalet. Yani 2 metre eninde olsun veya 100 metre veya 1 kilometre boyunda olsun. Kendi tarlasından İnsan, hayvan veya suya yol vermeyen mücahidin cihadını Allah yüzüne çarpar diyor. Senin cihadın senin yüzüne çalınsın ya. Sen daha komşuna bir metre yer vermedin. Bir su kanalına izin vermedin der. Bu hadis-i şerifi arkadaşlar Rize Kendirli'de okudum. Çok dindar bir köydür. Böyle silme düzgün bir partiye oy çıkar. İsim vermiyoruz. Türkiye'de en dindarlığıyla öne çıkmış bir siyasi akıma oy çıkar. Hacısı, hocası, hafızı bol bir köydür ama hukuk noktasında problemi insandır. Olan bir köy. Herkes gibi. Orada bir hacı baba varmış. Köye kan kusturan birisi, ya bütün köyün yararlanacağı bir yol geçecek onun çaylığından veya da tarlasından. Geçecek de şu kadar enlemde, şu kadar boylamda, başka türlü de mümkün değil. Silahını almış dayanmış. Zinhar izin vermiyor. O gün de Allah beni konuşturacak ya. Abi şimdi böyle konuşmuyorum ben. Minber başka, minberde daha böyle çullanacak şekilde konuşuyorsunuz. Tüm hücresel bir heyecanınız var. 15 dakikada komprime, konsantre ne verirsem diyorsunuz. Peşme ta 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 yağdırıyorsunuz. Hacı Baba tam altındaymış. Böyle ağzı açık kalarak dinlemiş. İkinci sene geldim tekrar. Eşim Karadenizli benim. Karadeniz'i çok severim bu yüzden. Eşimden memnunum, hocamdan, şeyhimden daha çok memnunum tabii ki. Bir de o yeşil dokuyu konusunda Allah'a diyorum ki ya bana bir çuval yeşil dolar ver sustur veya beni ofa götür sustur. Allah da ucuz maliyeti tercih ediyor. Her sene ofa götürüyor, susturuyor beni. İkinci yıl aynı yerde cuma hutbesi okudum. Bak olayın tesirini söylüyorum. Benim gücüm değil. Hazreti Muhammed'in sözündeki gücü konuşuyorum. Samimi söylüyorum. Aşağı indim, adam zor tanıdı beni. Ula uşağım dedi. Sen miydin ha geçen yılki o hutbeyi okuyan dedi. Evet. Bir de korktum da hani Karadeniz burası. Piştoğlu geziyorlar. Hay Allah senden razı olsun dedi. Senden sonra tarladan yolu verdim. Bütün millet rahatlamış, o da rahatlamış. Bir kilometre sakalın olsa, binlik tesbihin olsa, Kabe su yolu olsa, bu milletin hayrını istemezsen çok büyük bir eksikliğin olmuş olur. Hakaret yok. Ama sünnete uygun bir fotoğrafınız olsun. Allah'a bol zikredin, infak edin, cömert olun, ikram edin, cömert olun. İbadet açığınız, ahlaki zaaflarınız yani uygun şekilde bir düzeltilsin, yoluna girsin ama ehem ve mühim listesinde ehem şey Ehem şey, yalan sözü, yalan şahitliğini bırakmadığınız müddetçe diyor Peygamberimiz, orucu yemenizde bir problem yok. Yiyin demiyor ama bir problem yok. Haçta arkadaşlar Allahu Teala bir insanları düzenleyici ve onların durumunu düzeltici bir müdahale bulunurken ne buyuruyor? وَلَا جِدَالَ فِي الْحَجِّ. Haçta tartışma, gönül kırma, moral bozma, kavga asla istemiyorum diyor Allah. Asla, asla. İbadet adına da. Bir ibadet uygulamasında kimsenin kimseyi itelemesini, kimsenin kimseyi ötelemesini asla istemiyorum diyerekten bir uyarı geliyor. Diğer ibadetler de benzerlik arz eder. Hangisini dile getireyim ki ben arkadaşlar? Okuduğum öbür ayeti en iyisi ben tercüme edeyim. Allahu Teala Hazretleri buyuruyor ki, ikinci ayet-i kerime şuydu. Bismillah. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا بَعْضُهُمْ اَوْلِيَا بَعْض. Dünya Müslümanlarının şimdi gelelim şeyine. Arkadaşlar, dünya Müslümanların şu birbiriyle olan ilişkilerindeki bu lokal kopukluğun bütün dünyayı kavrayan boyuta erişmesinin getirdiği büyük acılarımıza onların en isabetli teşhisi bu ayet-i kerimedir. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا بَعْضُهُمْ اَوْلِيَا بَعْضٍ. Gördünüz diyor Allah ya, gördünüz. Gözünüze çaktım ben. Kafirin sağcısı solcusu olmaz. Kafirin Hristiyanı Yahudisi de olmaz. Kafirler diyor Allah, hedefte Müslümansa öldürülecek olan, yağmalanacak olan, cezalandırılacak olan hiçbir sorun yoktur. Bütün kafirler kendi aralarında müttefiktir. Bak Amerika ile Rusya ne tatlı anlaştılar. Velveleye verdiler ortalığı, siz zannedin müdahale olacak. Asla! Mısır unutturuldu. Sadece Mısır'daki o büyük katliamların ve şu anda sürek avı devamlı Müslümanların evi basılıyor. Hatta Suriye'den Mısır'a hicret etmiş zenginlerin de malları yağmalanıyor, şirketleri iptal ediliyor ve oradaki oturumları geçersiz kılınıyor. Çok korkunç bir iş var. Hırsıza bak diyorlar, kuşa bak diyorlar, iş götürüyorlar. Neyse. Allah kısaca buyuruyor ki, dünya küfürü size karşı tek millet hadisini biliyordunuz. Bu ayeti bir daha Sure Enfal'den duyun. Size karşı tek yumrukturlar. İlla tef'aluhu. Bu yadırgadığınız bir şey olmasın diyor Allah. Ben size teklifimi sunayım. İster yapar, ister yapmazsınız. Kurtuluşunuz bu kafirlerin size karşı ittifakını darmadağın edip o bloku dağıtmanızın bir tek yolu var.
İlla tef'aluhu, siz de aynısını sağlamazsanız. Hani insan arkadaşlar bir yudum su var, ben ise yaşayacağım veya sen isen yaşayacaksın. Bir ısırım burada ekmek var, bir ısırım ekmek var. Yesen ben yaşayacağım veya sen yesen yaşayacaksın. Bir kavga ederiz. Mümkündür. Veya pasta büyük, gözümüze dünya hırsı bürümüş, o pastayı ben kapacağım dedik, kavga ettik. Bu mümkündür. Arkadaşlar şimdi biz yemek yemiyoruz, dayak yiyoruz. Dayak yerken kendi aramızda kavga olmaz. Tekmeyi sen, yumruğu ben yiyorum. Hiç olmazsa diyor Allah, siz dayak yerken bari tek yumruk olun ya. Bir araya gelin Allah aşkına yapmayın diyor. Eğer siz Müslümanlar bir araya gelip birbirinizin hakkını almada omuz omuza olmazsanız tekün fitnetün fil ardı, yeryüzünde kafirlerin hakimiyeti devam eder. Hiçbir zaman televizyonu açtığınızda, günlük en dindar gazeteyi aldığınızda, yayın politikası düzgün gazeteyi aldığınızda iyi haber okuyamaz ve göremezsiniz. Siz bu ittifakı sağlamadan görmez misiniz arkadaş hiç? Allah aşkına yani şunu düşünmediniz mi? Düşünmüşsünüz, ben bir soruyla intibah, toparlanı sağlamaya çalışıyorum. 3-5 sene evvel hatırlıyor musunuz? Belki de 5 sene olmuştur. Somali'de ciddi bir açlık krizi olmuştu da. Hatta görüntüleri hatırlayın. Kucağında bir çocuk, sırtında bir çocuk, yanlarda çocuklar. Bir siyahi kadın giderken artık sırtındaki çocuğu özür dileyerek bırakıyor. Yürüme şansı da yok. Oğlum seni çöldeki aslanlar belki sırtlanlar yiyecek ama seni Allah'a emanet ediyorum. Beni affet yavrum. Kucağındakine taşıyacak gücüm kalmadı. O da aç. Ana da aç. Yanındakiler de aç. Böyle sürüne sürüne Kenya'ya gidiyorlar. Şimdi bir patlamanın olan Nairobi'ye doğru gidiyorlar. O zaman Somali'nin Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisinin bir resmi demeci vardı. Ben ilgilendiğim için yardım fonlarıyla o günler hala ilgileniyorum şükür olsun. Suriye'yle ilgileniyorum. 3 yıl kaldım. Nerede kim nasıl ölüyor onları biliyorum. Elimden geleni kadar ta cepheye kadar ilgileniyorum. Allah'a hamdolsun. Dedi ki 1 milyar 250 milyon dolar nakit paramız olsa şu anda biz bu seneki açlığı geçici olarak çözeriz dedi. Arkadaşlar sıradan bir petrol şeyhinin zekatının zekatıdır o. Zekatının da zekatı, zekatı değil. Onun da. 12 milyar dolar nakit tiko para Kuveyt, Suudi Arabistan, Birleşmiş Müşrikler Arap Emirlikleri topladılar.
Adeviye meydanında Müslümanları vurun diye. Oradaki özgürlük ortamı, seçme seçilme türünden bir yaşam tarzı bizim Kuveyt'e, bizim Suud'a, bizim Dubai'ye sıçrar da bizim de böyle bin bir gece masallarımız son bulur diye kendi öz kardeşini, Müslüman kardeşini kendi silahıyla o Hristiyan Cumhurbaşkanı ne idüğü belirsiz soysuz Sisi'ye vurdurdular. İş bu noktaya gidiyor. Sizin sevgisizliğiniz, ilgisizliğiniz, akraba probleminiz, iç sorunlarınız büyüye, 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 büyüye uluslararası sorunlarda ersin gitsin başlar. Bize dokunmayan Amerika 1000 yıl, bize ulaşmayan Çin 10.000 yıl yaşasına dönüşüyor. İşte Allah bunu el alıyor. Diyor ki siz bu yakın çevreden itibaren kendi kardeşlerinizi, bacılarınızı tatlı tatlı yaşamazsanız kafir hakimiyetini sürdürür. Daha kötüsü efesadün kebir, sürekli büyük bozgunlar yaşarsınız. Sürekli büyük bozgunlar. Yaşıyor muyuz? Arkadaşlar çareyi de Allah öneriyor. Ya eyyühellezine amenu atiullah ve atiur Resul'e özür. Ey müminler, Allah'a ve Resulüne çok samimi, içinden gelerek seve seve, Rabbim için seve seve kılarım. İbrahim demiş, kurban yaklaşıyor, özür. Oğlunu kurban et. Baba demiş İsmail'e, İsmail oğlum, Allah seni kurban istiyor. Babacığım, Allah benim kurban olmamı istiyor. Ya ebetif al ma tü'mer diyor. O zaman babacığım, bu cek cak eki önemli. Kibar bir ifade. Babacığım, gözümü bağlamadan, elim ayağımı sicimlere, urganlara bağlamadan lütfen sere serpe vaziyetteyken uygula emrolunduğunu baba demiş, uygula. Allah için mi? Canım mı? Seve seve. Bir çocuğun anlayışı bu. Koskocaman adamlarız. Saç sakal döküldü. Ölümümüze çeyrek kaldı. Hala Allah için seve seve bu zıkkımı bıraktım diyemiyorsun ya. Seve seve kılarım, seve seve örtünürüm. Ya kadın olarak bıyıkların çıktı. Etlerin sarktı. Hala tesettür sorunu var ya. Bir kere vurmasa ya da Rabbim için seve seve örtünürüm deyiver. Rabbim için deyiver ya. Ne kaybedersin? Onun için arkadaşlar Allah şunu istiyor. Seve seve itaat istiyorum peygamberime de ama ha. Onu da ihmal etmeyin. Ve lâ tenâze'û, eleştiri olsun, uyarı olsun, davet, tebliğ gibi çalışmalar tamam ama diyor Allah birbirinizi yaralayan, Birbirinizi böyle bir araya gelemeyecek halde ağır dozda eleştiren bir tartışma, bir kapışma olursa diyor Allah, fetefşelu, paniklersiniz ve tezhebe rihukum, artık rüzgar arkanızdan esmez, önünüze sizi geri püskürtür. Yani güç kaybına uğrarsınız. Vasbiru, lütfen toplumsal yaşamda katlanın. Kocanıza katlanın, hanımınıza katlanın. İdare edin arkadaşlar. Bu dünya idare, mudara, dıbara dünyasıdır. Gerçekten öyledir. Evlatlarınıza katlanın. Evlenince düzelirler. Askerden gelmesini bekleyin. Şöyle birkaç acı tecrübesini bekleyin. Sabredin ya. Bedduaya ara verin. Bedduayı hatta askıya alın. Tavır koymayın. Mirastan mahrum etmeyin. Evladınızdır. Son şansını bile Musa, Hazreti Nuh Peygamber tam böyle o kafir Kenan denen evladını dalgalar sağa sola savurmaya çalışırken o da dağlara tırmanışı sırasında yavrusuna ya büneyye yerkem mâna ve lâ tekun ma'al kâfirin dedi. Oğlum ben senin babanım ya. Gel beraber gemiye binelim oğlum. Kafirlerle olma, babanla ol. Böyle diyeceksiniz. Oğlum kızım, adın Fatma yavrum. Hiç yakışıyor mu bize? Uyar mı? Diyeceksiniz. Devamlı hayır nasihata devam edeceksiniz. Bıkmayacaksınız. Evlatlara da fazla yüklenmeyeceksiniz. Analar sütünüzü haram, babalar ekmeğinizi gözüne dizine dayatmayacaksınız. Şantajla iş yürümez. Daha da gergin olursunuz. Perdeler yırtılır. Haramsa haramdır ya. İnek bana hiç haram etmedi sütünü der. Diğer bunu. Adam olmayacak evlatlara bu tür dayatmalar da daha çok agresifleştirir. Büyükler diyorlar ki anne babanın evlatlarına vereceği 10 büyük hizmet var. Zor değil. 9'u dua, bir nasihat. 9 kere dua, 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 dua. Bir de nasihat. Evlatlarınızla alakalı herhangi bir şikayetiniz varsa bunu insanlara şikayetin adını koymadan arz edeceksiniz. Çok can birisi, ketum birisi, kendinden laf çıkmayacak, sızmayacak, aklı başında dengeli ve çözüm üretecek kadar kapasiteli birisi ise ona özel derdinizi söyleyebilirsiniz. Başka türlü evladınızı gıybet etme, oğlunuzu, kızınızı, kocanızı ve hanımınızı piyasaya suçlarının adını koyarak jurnalleme, gıybet etme hakkınız yok. Hanımınız Allah'ın kuludur, sizin köleniz değil. Kocanız Allah'ın kulu, sizin başınıza mecbur olan birisi değildir. Hepimiz Allah'ın kuluyuz. Birbirimizin gıybetini eş de olsak, evlat da olsak yapamayız. Kimseye muhbirleyemeyiz sevgili kardeşlerim. Onun için Allahu Teala Hazretleri vasbiru diyor. Sabır!
Allah sabredene beraberdir. Son hadis-i şerifimiz El muslimullezî yuhalitun nâse ve yasbur alâ zâhum hayrun minellezî lâ yuhalitu ve lâ yasbur alâ zâhum. Bir Müslüman ki diyor Peygamberimiz, İbn Abbas'ın rivayeti sallallahu aleyhi ve sellem radıyallahu anh, topluma karışıyor. Hizmete varım. Bu milletin dinine, dünyasına faydalı olacağım. Siz kaçıncı başkansınız? Kurucu başkan mı yoksa son başkan mısınız? Son başkan. Kaç başkan geçti? Ortalama. Bugünlere kolay mı geldiniz? Böyle langırt buldunuz bu binayı siz. Sabır. Toplumun içine giren, milletin içine giren temiz yemekler gibi kirletilmeye çalışılır. Sabredeceksiniz. Din hizmeti mi? Sabır. Dünya hizmeti mi? Sabır. Ben bu hizmetten dua alacağım, Allah'ın rızasını kazanacağım diyorsanız sabredeceksiniz. Bugünlere kolay gelmediniz. Hepiniz memleketten kalkıp geldiğinizde 3-5'in var ama ananız ağladı sizin. Cennet öyle kolay olmayacak. Biraz sabredeceksiniz. Toplumda din veya dünya hizmetini üstlenen, sırtlanan kimse diyor Peygamberimiz, milletten hizmet ettiği adamlardan mutlaka eziyet görür. En büyük eziyetleri peygamberler görmedi mi? Kesin. Ne suçları vardı? Bana bir şey söyleyin ya. Şu peygamber şu suçundan dolayı toplumdan eziyet görmüştür. Erkekseniz bir şey söyleyin ya. Allah'la kafa kafaya gelin yiğitseniz ya. Haşa. Yok, suçu yok. Suç sıfır ya. En büyük iftira, en büyük eziyet, en büyük işkence o masum, mis gibi tertemiz peygamberlere olmadı mı? Oldu. İftiraya hazır olun. İşkenceye hazır olun. Hem de hizmet ettiğiniz, en çok hizmet ettiğiniz insanlardan bile sizin tek çareniz Allah'ın biliyor olması, Allah'ın iyiliğinizi zayi etmemeye söz veriyor olması, balık gibi nankör kuyruğunu kıvırarak yem alsa kaçsa da arkadaşlar sana bir geri dönmese de hali takip ediyor. Sabırla toplumun içinde eziyetlere dayanarak hizmeti yine de sürdüren insanlar diyor Hazreti Muhammed. Kenara çekilmiş, erenler evliya.